Beyşehir Gölü'nün en önemli güzelliklerinden biri olan Nilüferler için düzenlenen tekne turları başladı. Yöre halkının Nilüfer Bahçesi adını verdiği Çiftlik Mahallesi kıyısında sazlıklar arasında yayılan alana gösterilen ilgi de her yıl artarak sürüyor. Bölgeye gezi düzenleyen balıkçı ve gezi tekneleri doğa severlerle fotoğraf tutkunlarının taleplerine cevap vermeye çalışıyor.
Bir buçuk metre sığ, sığ derinliğine sahip bir nilüfer topluluğumuz. Ee, burada balıkçılıkla meşguliyet veriyoruz kendimiz. dört beş teknemiz var. Buralara gelen misafirlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Nilüfer bitkisinin kökleri suyun altında. Büyük ağaç kökleri gibi düşün. Bu şekilde her yeri sarıyor.
Nilüfer Turizm Kooperatifi Yöneticisi İbrahim Erdoğan, Nilüferlerin bir buçuk metre sığ derinlikteki alanda açtığını belirtti ve ekledi.
Kışın mesela bu nilüferlerimiz oluyor, köklerimiz oluyor. Mayıs'ın birinde bunlar yirmi tane yaprak, bir tane çiçek şeklinde suyun yüzeyine, yüzeyine çıkıyor. Bu beyaz çiçeklerimiz her gün sabah yedi buçuk sekiz gibi güneş ışığından sonra açıyor. Akşama doğru dört beş gibi iki lira doğru kapanarak suyun altına çekiliyor. Geçen sene ilk faaliyetlerimize başladık. Normalde balıkçı tekneleriyle balıktan geldikten sonra misafirlerimizi buraya tanıtım amaçlı getiriyoruz.
Beyşehir Gölü'ndeki Nilüfer Bahçesi'ne sadece yerli turistler değil, yabancılar da büyük ilgi gösteriyor.
Belgesel tarzı çekimler, fotoğrafçılar buralara turlar düzenliyor. Bizler de yardımcı oluyoruz. Çok güzel görseller veriyor burası Nilüfer Bahçesi. Özellikle beyaz çiçeklerin açık olduğu dönemlerde Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde çok güzel görseller veriyor. Tabii yakın olarak bizim Konya, Antalya, Alanya, Isparta bu çevreden daha çok geliyorlar. Ama yurt dışından da özellikle Nilüfer'i görmek için İsrail'den geliyor bir çiftimiz geliyor. İngiltere, Almanya'dan kamp alanı olduğu için gelenler onlar da geliyorlar. Ruslar geliyor, Rus turistler geliyor. Özellikle Alanya, Antalya tarafından gezmeye gelen turistler turlar sayesinde buraya geliyor ve buralara hayran kalıyor.
Bölgeye gelen ziyaretçiler de gördükleri manzaradan çok etkilendiklerini ifade etti.
Nilüfer çok nadir olan, nadir çıkan bir bitki. Böyle güzel bir yer olduğunu duyduk, daha önce bilmiyorduk. Bir gezelim, ziyaret edelim diye geldik buraya. Nilüfer çok nadir olan, nadir çıkan bir bitki. Her yerde bulunmuyor. Dünyanın sahil yerlerinde çıkan bir bitki. Burada olması da Beyşehir ve Konya adına çok güzel bir şey.